Evet sevgili arkadaşlar, Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hazırsanız dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Görüş ve düşüncelerinizi de yorum kısmında yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz optiğin son kısmı arkadaşlar. Aydınlanma konusu. Aydınlanma konusunu bazı hocalarımız optiğin ilk konusu olarak işliyor. Ama ben son konusu olarak işliyorum. Çünkü niye derseniz aydınlanmanın içinde düzlem ayna ve küresel aynalarla da ilgili bilgiler var. Onları gördükten sonra aydınlanmayı işlemek daha kolay ve daha akılda kalıcı oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu 3 başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi ışık şiddeti arkadaşlar. Işık şiddeti diye niye diyoruz? Işık şiddetini gördüğünüz gibi sembolü nedir arkadaşlar? I, büyük I harfiyle sembolize ediyoruz. Bir ışık kaynağının ışık şiddeti birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin bir ölçüsüdür diyor. Ve birimi nedir arkadaşlar? Kandeladır. Yani candela diye yazıyoruz. Ve nedir? ST'dir. Kandela arkadaşlar biliyorsunuz ki temel büyüklüklerden biridir. Kısamızdan hatırlayacağımız gibi 7 tane temel büyüklükten bir tanesi de neydi? Işık birimi. O da nedir? Kandeladır arkadaşlar. Şimdi burada bakalım. Bakın birinci ışıktan 3 tane foton çıkmış arkadaşlar. İkinci ışıktan 4 tane, kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane foton çıkmış. Dolayısıyla burada bize sorarsa derse ki hangi ışığın şiddeti daha büyük? Tabii ki daha çok çıkan fotonu yani I2 büyüktür nedir arkadaşlar? I1'dir. Yani yüzeye düşen neye bakacağım arkadaşlar? Foton sayısına bakacağım. Yüzey küçükse orası daha iyi aydınlanır arkadaşlar. Yüzey büyükse orası daha az aydınlanır. Örnek veriyorum, bakın şöyle bir yüzey var. Şu yüzeye arkadaşlar 3 tane foton, 5 tane foton gönderdim bakın. Burası mı daha iyi aydınlanır? Yoksa şöyle büyük bir yüzey yaptım. Burası mı daha iyi aydınlanır? 1, 2, 3, 4, 5. Bakın küçük yüzeye de 5 tane düştü. Büyük yüzeye de 5 tane düştü. O zaman hangisi daha iyi aydınlanır? Küçük olan yüzey daha iyi aydınlanır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir küçük oda var, bir büyük oda var. Küçük odadaki ışıkla büyük odadaki ışık aynı olursa aydınlanmalar aynı olur mu? Olmaz. Küçük oda daha iyi aydınlanır. Büyük oda daha az aydınlanır. Onun için mesela nedir? Odalarda bir tane ışık varsa ampul, salonlarda kaç tane vardır? 2 tane, 3 tane vardır aydınlanmayı parlak göstermek için. Şimdi burada bir de bilgi arkadaşlar, şu bilgi de önemli. Eğer kaynak Cisim kaynağa yaklaştıkça parlaklık, aydınlanma artar. Örnek veriyorum, bakın şu kalem. Şimdi ben bu kalemi buraya yaklaştırdım. Bakın şu an 5 tane foton bu kaleme düşüyor. Ancak ben bu kalemi uzaklaştırdığım zaman bakın şu yukarıdaki arkadaşlar siyah foton kaleme çarpmadı. Dolayısıyla burada kaleme çarpan foton sayısı 1, 2, 3, 4 oldu arkadaşlar. Yani kaynağa yaklaştıkça parlaklık artar. Kaynaktan uzaklaştıkça parlaklık ne yapar? Azalır arkadaşlar. Kim için? Noktasal ışık kaynakları için. Ancak ışık kaynağım küresel olursa arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ikinci şekilde. Bakın ben bu kalemi uzaklaştırıyorum. Kaç foton çarptı? 3. Yaklaştırdım, kaç foton çarptı? 3. Uzaklaştırsam da yaklaştırsam da çarpan foton sayısı ne yapmadı? Değişmedi. Niye? Çünkü bu ışık fotonlar paralel. Bu paralel olduğu için ne yaptı? Cismin kaynağa yaklaştırılmasıyla uzaklaştırılmasıyla parlaklık ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Bunu unutmuyorsunuz. Işık akısı. Işık akısı ne diye gösteriyoruz? Fi ile gösteriyoruz arkadaşlar. Bir kaynaktan birim zamanda çıkan ışık miktarına ışık akısı denir arkadaşlar. Birimi nedir? Lümendir. Kısaltılmış hali neymiş lümenin? L, M. Şimdi bakıyorum, bakın bir küresel yüzeyim var. Küresel yüzeyimin içinde bir ışık kaynağım var. Sarıyla çizdim. Şimdi daha iyi görün diye kırmızıyla çiziyorum. I büyüklüğü. Yarıçap ne kadar bu küresel yüzeyin? R kadar. Şimdi arkadaşlar kürenin alanı neydi hatırlıyorsak? 4 pi r kareydi. Şimdi burada aydınlanma birim yüzeye metrekareye düşen ışık şiddetidir. Birim metrekareye dediği için şurayı 1 olarak düşünürsem o zaman neyle orantılı? 4 pi ile orantılı. Işık şiddeti de ışık kaynağı arttıkça foton sayısı artıyor, azaldıkça foton sayısı azalıyor. O zaman onunla da doğru orantılı. O zaman akı diye ne diyoruz? 4 pi çarpı I diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. 4 pi çarpı I. Yarıçapa bağlama değil. Neye bağlı? Sadece şuna bağlı arkadaşlar. Bu tam bir küre yüzeyi için 4 pi I. Eğer küre yüzeyim şuradaki gibi yarım olursa, bakın burada I ışık şiddetli yüzey R yarıçaplı olsun. Burayı ne kadar aydınlatır? Yine 4 pi I kadar. Ancak küre yarım olduğu için bunu neyle çarptım? 1 bölü 2 ile çarptım. Küre 4'te 1 olsaydı 1 bölü 4 ile çarpacaktım. Eğer küre 6'da 1 olsaydı 1 bölü 6 ile ne yapacaktım? Çarpacaktım arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar örneğe. Şimdi burada örneğe geçmeden önce şunu da belirtelim.
Akı, hemen bir şu örneğe bakalım. Şu sayfanın yerini değiştireyim. Evet, küre yüzeylerindeki ışık akıları eşit ise I1 bölü I2 oranı kaçtır diyor. Şimdi küre yüzeyindeki akılar neymiş? Eşit. Akı neydi arkadaşlar? Fi. Fi neydi? 4 pi i'ydi. Birincisine bakıyorum. Akılar eşitmiş. 4 pi çarpı ışık şiddeti I1 eşittir. İkincisi 4 pi çarpı ışık şiddeti I2 çarpı tam bir küre değil. 60 derecelik bir küre yüzeyi. O zaman 1 bölü 6. 60 bölü 360 1 bölü 6. Şimdi bakın burada yarıçapı bunun R, bunun 2R. Yarıçapla bir işim var mı? Hayır. Yarıçapla bir işim yok. Çünkü formülde 4 pi I var. Yarıçap yok. O zaman o bir aldatma. Ona hemen atlamıyorsunuz arkadaşlar. 4 pi'ler birbirini yaptı götürdü. I1 bölü I2'yi çektim arkadaşlar. 1 bölü 6 olarak karşıma çıktı. Gördüğünüz gibi fizik ne kadar kolay anlaşılır, zevkli bir ders arkadaşlar. Ben çok mutlu oluyorum anlatırken, siz de dinlerken çok mutlu olduğunuzu tahmin ediyorum. Aydınlanma şiddeti, evet arkadaşlar, son kısmımız bu. Aydınlanma ile ilgili. Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısı miktarına aydınlanma şiddeti denir. Birimi nedir? Lüks. L, X, L ve X ile gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi burada aydınlanma şiddeti nedir? Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısı. Işık akısı fi. Birim yüzeyin alanı da A. Akı neydi? 4 pi I. Alan neydi? 4 pi R kare. O zaman 4 pi'ler birbirini götürdü. I bölü R kare. Ya da her zaman küresel bir yüzey olmayabilir. Uzaklığı D kadar olan bir noktadan aydınlanma şiddeti isterse I bölü nedir? D kare ile buluyoruz. Burada D'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? Birimini metre kare olarak almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Demek ki bu da neymiş? O zaman 3 tane şey öğrendik. Işık şiddetinin birimi kandela. Işık akısının birimi lümen. Işık şiddetinin birimi lüks arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi K noktasındaki aydınlanma şiddetlerini bulalım arkadaşlar. Şimdi burada I1 gördüğünüz gibi K noktasındaki o yüzeye, levhaya dik. Dik olduğu için direkt formülsel ifademi yazıyorum. E eşittir E1. Neydi? I bölü D kare. Eğer şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi I2 K yüzeyine ne değil? Dik değil. O zaman ne bileşenini alacağım? Dik bileşenini alacağım. Yani normalini, yani I1 tarafından gelen doğrultuyu şu kırmızıyla çizdiğimi alacağım. Şimdi bakın burada bir dik üçgen var. Şurada gördüğünüz gibi. Alfanın burası ne? Karşısı. Karşıdan ne gelir? Sinüs. Burası ne? Komşusu. Komşudan ne gelir? Kosinüs. Süpersiniz. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? E2 için I bölü D kare çarpı diyorum kosinüs alfa. Eğer dik değilse arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptım? Kosinüs bileşenini aldım. Unutmuyorsunuz. Eğer dikse herhangi bir bileşen almıyoruz. Örnek bir soruya bakalım arkadaşlarım şimdi. Diyor ki K yüzeyindeki aydınlanma şiddeti EK, L yüzeyindeki aydınlanma şiddeti EL'dir. Buna göre EK bölü EL oranı kaçtır diyor. Şimdi bakın I'nın K'ya nedir? Dik. O zaman EK için yazıyorum. EK için yazıyorum arkadaşlar. I bölü D kare. Herhangi bir kosinüs çarpanı yok. Ancak gördüğünüz gibi L'ye gelen I ışını dik değil. O zaman ne bileşenini alacağım? Dik bileşenini alacağım. Bakın şu bileşenini alacağım arkadaşlar. Burası dik. Burası 90 derece ise burası 30 ise burası 60 derece. O zaman kosinüs çarpanı 60 EL'nin. Bunu unutmuyorum. EL'yi yazıyorum. I bölü D kare. Şimdi I'nın L'ye olan uzaklığına da bakıyorum. 30 derecenin karşısında ne var? D var. O zaman hipotenüs kaç D'dir? Burası 90 olduğu için 2D'dir. 2D'nin karesi 4D kare. Çarp arkadaşlar kosinüs 60. Bunları taraf tarafa oranlıyorum. I bölü D kare bölü I bölü 4D kare çarp kosinüs 60. Kosinüs 60 kaç? 1 bölü 2. Süpersiniz. I'lar gitti. D kareler gitti. Yukarıda 1 var. Aşağıda 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 1 bölü 8 var. 1'i 1 bölü 8'e bölersem ters çevirip düz çarparsam arkadaşlar kaç olarak karşıma çıkar? 8 olarak karşıma çıkar. Anlaşıldı mı? Çok iyi anladık diyorsunuz. Süper arkadaşlar. Evet, aydınlanmalarda, aynalarda aydınlanma. Evet, aynalarda aydınlanmayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi bir düzlem ayna var. K noktasındaki aydınlanmayı bulacağım. K noktasındaki aydınlanmayı bulacağım. EK neydi? I bölü D kareydi. Şimdi bakın bir kendisi aydınlatır. Eğer K noktası görüş alanı içindeyse uzantısı aydınlatır. Şimdi ben ışığın aynadaki görüntüsünü buluyorum. D kadar uzaklık arkaya gittim ve ışığın şurada bir görüntüsü oldu arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla K noktasına giderken aynadan geçtim mi? Geçtim. Görüş alanı içinde mi? İçinde. O zaman artı bir de görüntüden var. Şimdi görüntüdeki aydınlanma ne kadardır? Görüntüdeki aydınlanma ayna ve cismin uzaklıkları birbirine eşit olduğu için arkadaşlar O zaman buradaki aydınlanma şiddeti de ne kadardır? I kadardır. O zaman nasıl yazıyorum? I bölü D buradan, D buradan, D buradan kaç D etti? 3D. 3D'nin karesi 9D kare etti arkadaşlar. O zaman EK'yı yazıyorum bakın. I bölü D kare artı I bölü 9D kare. O zaman oranımların paydaları eşitliyorum. 9, 9I bir daha 10'u. 10I bölü 9D kare olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Demek ki bir kendisi aydınlattı, bir de görüntüsü aydınlattı. Unutmuyoruz. Şimdi geldik bir başka örneğimize. Diyor ki küresel aynanın, düzeltiyorum, tümsek aynanın önüne I şiddetinde bir ışık konuyor. D kadar uzaklıkta K, 2D kadar uzaklıkta L var. EK bölü EL oranı nedir? Şimdi hemen düzlem aynadaki görüntüsünü buluyorum. Düzlem aynadaki görüntüsü dik. Şurası. Dolayısıyla bu uzaklıkla bu uzaklıklar eşit olduğu için aydınlanma şiddetleri de eşit. Burası da ne kadardır? I kadardır arkadaşlar. Evet. O zaman burası D ise burası da ne kadardır? D kadardır. Şimdi K noktasına giderken aynadan geçtim mi? Geçtim. O zaman bir görüntüsü aydınlatacak, bir kendisi. O zaman EK'yı yazıyorum. I bölü D kare kendisi aydınlattı. Artı I bölü D kare görüntüsü aydınlattı. Yani K'nınki 2I bölü D kare olarak karşıma çıktı. Şimdi L'ye bakıyorum. L noktası burası. L'ye görüntüden giderken arkadaşlar aynadan geçtim mi? O zaman geçmedim. Geçmediysem görüş alanı içinde değil. Görüş alanı içinde olmadığına göre görüntüsü aydınlatamaz. Burası çok önemli arkadaşlar bakın. Düzlem aynada görüntünün aydınlatması için neyin içinde olması gerekiyor? Görüş alanı. Görüş alanı neydi? Aynanın içinden geçerek o noktaya ulaşırsak görüş alanı içindeydi. Ve köşelerine ışın gönderdim. Bunun bu tarafta, bunun bu tarafta. L burada mı? Hayır. L aşağıda. Görüş alanı içinde değil. O zaman L'yi sadece kendisi aydınlattı. Kendisi ne kadar? I bölü 1, 2. I bölü 2 D'nin karesi yani 4D kare kadar. O zaman oranlayalım arkadaşlar. EK 2I bölü D kare, EL I bölü 4D kare. I'lar gitti. D kareler gitti. Yukarıda 2 var. Aşağıda 1 bölü 2 var. 2'yi 1 bölü 2'ye böldüm. Ters çevirip düz çarptım 1 bölü 4'ü. O zaman 2 çarpı 1 bölü 4 etti 8 arkadaşlar. Anlaşıldı. Çok güzel anladık diyorsunuz. Tebrikler arkadaşlar. Şimdi geldim küresel aynalarda aydınlanmaya arkadaşlar. Bu da önemli. Şimdi bakın burada da F bölü 2'ye bir ışın koymuşuz. Cisim, ışık. Bunun merkezdeki aydınlatmasını istiyoruz. Kendisinin buraya olan uzaklığı, merkeze uzaklığı. Bir birim burası, yarım birim de burası 1,5. Şimdi görüntüsünü bulalım. Neredeydi görüntüsü? D görüntüm neydi? K çarpı F bölü K eksi 1'di. K kaç? 1 bölü 2 F bölü 1 bölü 2 eksi 1. Eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi eksi 1 bölü 2'ye böldüm. Eksi F çıktı. Yani aynanın arkasında F'te. Şimdi görüntüm şurada. I üssü. Eğer bunların aynaya olan uzaklıkları eşit olsaydı ışık şiddetleri eşit olacaktı. Ama aynaya olan uzaklıklar eşit değil. O zaman ne yapıyorum? Önce ışık şiddetini buluyorum, I üssünü. Aynaya olan ışık şiddetlerini eşitliyorum. I bölü F bölü 2'nin karesi F bölü 4 eşittir I üssü bölü F bölü 2'nin F'in karesi F kare. Bakın buradan işlem yaparsam şu 4'ü yukarı atarsam 4I bölü F kare eşittir I üssü bölü F kare. F kareler gitti. I üssü ne çıktı? 4I çıktı. Kendisi I kadar aydınlatırken görüntüsü 4I kadar aydınlattı arkadaşlar. Şimdi merkezdeki aydınlatmayı buluyorum bakın. E eşittir I bölü kendisinin buraya olan uzaklığı F burada, F bölü 2 de burada. 3F bölü 2'nin karesi. Artı görüntünün şiddeti 4I bölü uzaklığı F, F 2, F de burada 3F, 3F'in karesi. Şimdi burası I bölü F kare bölü 9F kare bölü, düzeltiyorum, 9F kare bölü 4. 9F kare bölü 4 artı 4I bölü F kare. 4'ü yukarı atarsak ne olur? 4I bölü 9F kare artı 4I bölü F kare çıkar arkadaşlar. Burayı 9 ile eşitliyorum. Payda eşitliyorum. 4 kere 9 36. 4 daha burada 40. 40 I bölü 9 F kare olarak karşıma ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Ne yaptım? Bir daha hatırlatıyorum. İlk önce noktasal ışık kaynağının görüntüsünü buldum. Görüntüsünün şiddetini buldum. Kendisi aynayı I kadar aydınlatırken görüntüyü ne yaptım? I bölü F bölü 2'nin karesi F kare bölü 4. I üssü bölü F kare birbirine aydınlanmalar eşit olmalı ayna üzerindeki. O zaman I üssü kaç F çıktı? Kaç I çıktı? 4I. Bak kendisi I kadar, görüntüsünün şiddeti 4I kadar oldu arkadaşlar. Merkezdekini istedi o zaman buraya 1,5 uzaklığı I bölü 3F bölü 2'nin karesi. Görüntü 4I uzaklığı 1, 2, 3F, 4I bölü 3F kare. O zaman şurada bir işlem hatası yaptık. O zaman orayı düzeltiyorum. Şurası 9F kare.
O zaman burası ne çıktı arkadaşlar? Şurayı sileyim. 4i bölü 9f kare artı 4i bölü 9f kare. O zaman 4i 4i payda eşit olduğuna göre 8i bölü 9f kare. Cevabım neymiş? 8i bölü 9f kare olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Anlaşıldı? Anladık. Çok güzel. Gerçekten anlamanız beni çok mutlu etti. Tüm aynalarda böyle mi yapıyoruz? Düzlem aynada zaten ışık şiddetiyle görüntünün şiddeti birbirine eşit. Onda bir problem yok. Ayna küreselse arkadaşlar önce ışık şiddetini buluyoruz. Tıpkı şimdi nerede bulduğumuz gibi fotometrede bulduğumuz gibi. Fotometredir bir yağ lekesinin görünmemesi. Mesela bir cismi kağıda yağ sürmüşsünüz. Şurada bir yağ lekesi var. Bu yağ lekesinin görünmemesi için sol taraftaki ışık şiddetinin sağ tarafındaki ışık şiddetine eşitse arkadaşlar buradaki bu yağ lekesi ne yapmaz? Görünmez. Işık şiddeti neydi? I bölü D kareydi. O zaman I1 için yazarsam I1 bölü D1'in karesi eşittir I2 bölü D2'nin neydir? Karesidir arkadaşlar. Şimdi geldim bir örneğe. Diyor K noktasındaki yağ lekesi görünmediğine göre I1 bölü I2 oranı kaçtır? Şimdi görünmediğine göre o zaman nedir? Işık şiddetleri eşit. Işık şiddeti neydi? E eşittir I bölü D kareydi. O zaman I1 bölü dik olduğu için herhangi bir bileşenine bakmıyorum. D kare eşittir I2 bölü. Şimdi bakalım burası D kadarmış. Şuradaki açı 60 derece. O zaman buradaki açı 30 derece. 30 derecenin karşısı D ise hipotenüs 2D'dir. O zaman bura olan uzaklığı 2'nin yağ lekesinde 2D. 2D'nin karesi 4D kare çarpı dik değil. O zaman dik bileşenini alacağım. Burası gelen ışık bakın burada dik bileşen o zaman burası yani kosinüsünü alacağım. Buradaki açı kaç? 60. O zaman neyle çarpacağım? Kosinüs 60 ile. O zaman I1 bölü D kare D kare eşittir I2 bölü 4D kare çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 kaç? 1 bölü 2. O zaman ne yaptım arkadaşlar? D kareleri götürdüm. I1 bölü 2'yi çektim. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 1 bölü 8 olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Hocam kısaca bir daha anlatır mısınız diyen bir arkadaşımız için bir daha anlatıyorum. Yağ lekesi görünmüyormuş. Görünmemesi ne demek? Işık şiddetlerinin yağ lekesinde birbirine eşit olması demek. O zaman ışık şiddeti neydi? I bölü D kareydi arkadaşlar. I bölü D kare. Birincisi dikmiş. O zaman herhangi bir bileşenine bakmıyorum. I1 bölü D kare. İkincisi I2 bölü şuradaki mesafeyi bulacağım. Burası dik.
Buradaki açı dik. Burası 60, o zaman burası 30. 30'un karşısı D ise hipotenüs 2D. 2D'nin karesi 4D kare çarpı cos 60. I1 bölü D kare eşittir I2 bölü 4 D kare çarpı cos 61 bölü 2. D kareler birbirini götürdü. I2'yi bu tarafa attım. I1 bölü 2 eşittir 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 8 olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, aydınlanmayı da ne yaptık burada? Bitirmiş olduk. Dolayısıyla artık optikteki tüm konularımızı bitirdik. Ne yapabilirsiniz? Tekrar tekrar kanalımızda izleyip anlamadığınız yerlere göz atabilirsiniz. Sizleri ne yapıyorum? Çok seviyorum ve ne diyoruz her zamanki gibi? Fizikle kalın diyoruz.